Yeryüzünde dansı bırakana ölüm. Dansı bırakanın yoldaşına da ölüm. Kutsal dansı değiştirene ölüm. Değiştirenin yoldaşına da ölüm. Tüm Apaçiler kanunlarıma uydu. Ama Camoka reddetti. Medeniyetimizin dansını değiştirdi ve imparatorlarına hakaret etti. Bu affedilemez. Camoka ordusu sayıca üstün ama savaşı nasıl kazanacağımı ben biliyorum. Apaçiler yok olmadı. Sadece büyük savaşı bekliyorlar. Aşırı tavırlarıyla dikkat çeken, kullandıkları tercihen modifiyeli tofaşlarla yüz seksenle duvara girebilen, sağdan bakıldığında slash işareti, soldan bakıldığında ters slash işareti şeklinde yürüyen, sadece erkek üyelere sahip bir oluşumdur. Tofaş Şahin aracın içine torpido gözü de dahil minimum sekiz kişi binerek taşımacılıkta masrafı en az seviyeye indirirler. Yolda Şahin bir araçla size laf atan Apache'ler görüyorsanız sakın az kişi olduğunu düşünüp arabayı durdurmayın. Arabanın içinden beklenmedik sayıda insan çıkabiliyor. Apache'ler mutlaka son model telefonları, ünlü markaların imitasyon kıyafetleri, saçlarını gereğinden fazla jölelemeleri, erkeklerin saçlarına son zamanda moda olan makina ile en az iki çizgi çektirmeleri, mıknatıslı küpeleri ve fashion Ray-Ban gözlükleriyle tanınırlar. Tek yaşamazlar, en az iki kişilik grup kurarlar. Zehirli türleri Akdeniz'de bulunurken bunlardan en tehlikelisi dil öğrenebilmiş olanlarıdır. Bir Güney Apaçisine kendi gözünde yapılacak en kötü hareket kestiği kıza yanaşmaktır. Bir Apache bunu savaş ilan ederek sizi yollamaya, dürtmeye ve size tükürmeye başlar. Size savaş mekanını yolladıktan sonra oraya kabilenin ona verdiği hırsla ve kinle gelir. Apache'lerin birçok kavgaya giriş şekli vardır. Tofaşlarından atladıkları, hiç beklemediğiniz anda üstünüze uçmaları muhtemeldir.
Bu oluşumun en büyük eylemi herkesin bildiği üzere Apache danslarıdır. Her ay düzenli olarak inşaatı süren binalarda, sokaklarda ve tanımadıkları düğünlerde bu dansları sergilerler. Değişik dans figürleri de olsa tüm danslarının konsepti aynıdır ve temeli uzayda yer çekimine karşı koyan el ve ayak hareketlerine dayanır. Bilgi Şehri sundu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak altı yüz beğeniyi geçmemize yardımcı olabilirsiniz. Bizi destekliyorsanız videoyu arkadaşlarınızla paylaşmaktan çekinmeyin. Bilgi Şehri'nden herkese sevgilerle.